Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyorsunuz? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, V S atıyoruz. Yanımda kardeşim var ama tabii farklı hesabıyla var. İlk baş öyle hazırlayalım direkt ama videomuza geçmeden önce lütfen arkadaşlar bir like eksik görmeyin. Lütfen arkadaşlar bir like atmayı unutmayın. Lan tövbe estağfurullah, nerede burada? Tamam. Evet, Talha'yla teke tek V S atacağız. Talha, hangi oyun modu olsun?
Fark etmez.
Fark etmez. Tamam. O zaman seç karakterini, ben de seç, seçiyorum. Tek hesaplaşma Kasırganın gözü haritası. Kasırganın gözü haritası güzel yani, ismi güzel aslında. Harita da güzel de ismi daha güzel yani. Haritadan daha güzel ismi. <laughs> Neyse. Ee, ben buradan hangi karakteri seçeyim? Burada biraz daha çok duvarlar var. Ve bir dakika, bu arada botları kapatayım. Ben unuttum. Botlar kapandı. Tamam. Ben o zaman buradan mükemmel bir karakter alacağım. Ee, hangisini alsam? Bu tamam olur. Şimdi ee, yıldız gücünü seçelim. Rakip savaşçı tüm gücüyle sıkışır ve rakibin yüzde otuz üç daha uzun süre savaş. Ha, tamam. yüzde otuz üç daha fazla mürekkep damlası atar. Yok, şu daha iyi. Şimdi burada böyle hasar sağlık. Ve şurada şey seçeceğim. Çok çalı var mı? Bence em, çok çalılar var. Talha, hazır mısın? Ha, tamam olsun, söyle. Hazır mısın? Bütün şeyleri açalım mı? <laughs> Em, <clears throat> bütün şeyleri değil de ben o zaman şu şeyi açacağım. Öfkeli robotu.
Hayır.
Mecbur Talha. Yük almamız lazım. Öfkeli robotu açtım. Hadi başla. Evet arkadaşlar, lütfen like atın. Eğer ki sıradaki V S'ye kim gelmesini istiyorsa aşağıya I D'sini yazsın ve arkadaşlık isteklerini ve ve Like atabilirse işte böyle böyle. Otis. Buradan böyle. Zaten kimse olmadığı için ne yapayım? Sadece Talha var. Bazen kuzenimle var bu arada. Supercell Edon var. Supercell Edon seçiyorum. Burada olmayan bir karakter Çünkü bari lan robotu öldüreceğim. Gel buraya. Oğlum sen sesi güzel mi aldın? Şöyle kılıcı etrafı. Lan geliyor beş kere. Onu öldürsen şu an. Lan nasıl öldün? Oho tamam ya, robotu kapatayım o zaman. Hacım beş saattir robot.
Sayılmıyor.
Oho.
Sayılıyor mu?
Sayılmıyor ya, tamam. Farklı bir şeyi seçeceğim. Bak.
Hızı seç.
Ne?
Hız.
Ya sus sus tamam bekle. Hız ne? Pardon bari gidelim gel. Bakma lan. Heh tamam bakma. Ben o zaman çok güzel bir karakter seçeceğim. Ama tabii bak videonun uzun olmaması lazım. O yüzden hızlıca seçtim. Şunu seç. Şunu seç. Şunu seç. Şunu seç. Dur. Şunu seç, tamam. Hemen başla. E gördünüz şimdi zaten. Ben zaten hiper hiper olması daha iyi. Biraz zor olur. Uğraşmak. Ha bak. Bu arada bitiyor orada. Bitiyor. Nereden biliyor musun? Bekle abicim. Lan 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 öleceğim. Kaç lan. Lan öleceğim bir dur. Ölüyorum lan. Sen de Tala tam vurma ya, Allah Allah. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Ee, bu arada bu arada kısa oldu. Bu sefer diğeri diğeri için yani tabii çok kısa değil. Diğeri için beş like atın ve lan abicim kusura bakma, ben şu an gelemem. Abicim kupa beyler sana selam olsun. Be bekle ben öyle videoyu kapatacağım. Neredesin? Lan bu değil, bekle bekle. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Hoşçakalın. Bu arada aranızdan birisini de istiyorum bu arada. Onun için de yorumlara yazın. Görüşürüz. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.